Merhaba. Meme büyütme ameliyatında memeye bir hacim sağlamamız gerekmekte. Bu hacimde genellikle ve tercih edilen yöntem olarak meme protezlerinden sağlanmakta. Bunun dışında yağ greftleriyle meme büyütme yapılabildiği gibi başka yöntemlerle de bir takım geçici kalıcı dolgularla da meme büyütme yapanlar var. Kalıcı veya geçici dolgularla meme büyütmeyi tasvip etmemekteyim, kullanmamaktayım. Sebebi de meme dokusu içinde kendi bakterilerini, kendi kanal sistemini içeren bir yapıdır. Dolayısıyla bu tarz enjeksiyonlar memenin içine yayılmış enfeksiyonlara ve kist oluşumlarına, apse oluşumlarına neden olabilir. Bu tarz çok hasta bize gelmekte. Lütfen memenizin içine bilmediğiniz dokuların enjeksiyonuna izin vermeyin. Peki bunun dışında ne kullanıyoruz? Yağ enjeksiyonu. Memeye yağ enjeksiyonu ben açıkçası tercih etmiyorum. Yapan meslektaşlarımız var. Memenin içine yağ enjeksiyonu yapıldığı zaman Ee, biz e, özellikle meme içine yağ enjeksiyonu yapmayı istemenin sebebi çok güzel. Bir yerimizden alıyoruz, başka yere veriyoruz. Hiçbir kayıp yok. Ekstradan protez alınmıyor. Çok rahat. Ama şunu bilmek lazım. Memenin dikliğine veren özellikle iç iskelet yapısı yağ enjeksiyonuyla sağlanmıyor. Yağ enjeksiyonu içini sadece dolduruyor. Ve bu yağın bir kısmı eridiğince yine istemediğimiz sarkık görüntüye kavuşabiliyoruz. Bu nedenle birincisi teknik olarak ve şekil olarak çok tercih ettiğimiz bir yöntem değil. Koyduğumuz yağların hepsi tutmuyor. Koyduğumuz yağlar orada yine apse, kist oluşumuna neden olabiliyor ve koyduğumuz yağlar yıllar sonra mamografide kalsiyum birikimleri olarak kendini gösterip kanserle karışabiliyor. Kanser yapıyor demiyorum, karışabiliyor. Bu tartışmalı bir konu. Başka bir meslektaşım aksini iddia edebilir ama bu dediğim sebepler oldukça gerçek sebepler. Peki meme proteziyle yaptığımız prote meme büyütmelerinde de içi jel dolgulu silikon kapsül olan modern meme protezlerini kullanıyoruz ve onlardan gayet mutluyuz, memnunuz.